Musaba artık Samsunspor'un oyuncusu değil. Bu sebepten dolayı onunla alakalı yorum yapmam doğru olmaz. Artık Fenerbahçe'nin oyuncusu. Tabii sadece Musaba'dan yoksun değiliz. Birçok sakat oyuncumuz var. Tabii bu kadar sakat oyuncunun olmuş olduğu bir ortamda forma şansı diğer oyunculara doğmuş demektir. Bu sebepten dolayı da onlar da ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalışacaklardır ve kendini geliştirmeye çalışacaklardır. Tedesco'nun da söylediği gibi çok başarılı bir performans gösterdiler şimdiye kadar ve ligde yenilmeyen tek takım konumundalar ve diğer kulvarlarda da çok iyi bir performans gösterdiler. Yarın da zorlu bir karşılaşma bizi bekliyor. İyi bir maç olacaktır. Hem benim adıma hem de oyuncularım adına. Birinci sorunuza cevap verecek olursam, evet, dediğiniz gibi bu tür kulvarlarda kupaya uzanmak adına belki biraz daha kolay gibi görünüyor olabilir ama oynamamız gereken iki karşılaşma var kupaya ulaşabilmek adına. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Daha sonrasında ne olacağını elbette bakacağız ama geçen sezonda da çok iyi bir performans göstermiştik takım olarak ve buralara gelmeyi hak ettik. Yarınki karşılaşmadan da zevk almaya çalışacağız.